Arkadaşlar videom kapandı ve
Nazlı ceylanım yeter hasretim, sensiz bir ölürüm daha beterim.
arkadaşlar derisinden kızartmamızın amacı Hayriye Mutfak'tan içinin daha güzel kabarmasını sağlıyor. Bir de üstüne yağ seçelim.
Hiç belli değil.
Bir de sizlerin biliyoruz belli değil. Sizlerle beraber görüşelim. yirmi otuz yaşında efendim saatler dediğim gibi sıfır beş dokuz dört yüz seksen dört altmış altmış yirmi beş WhatsApp hattımız, radyomuzda beş Instagram'ı Radyo T V'si. Kendi şahsi Instagram hesabım Seyirler Çekti. Buralarda da bunlar WhatsApp ekranımız, orada yolculuğa dahil olabilirsiniz. Son Instagram programı yapıp eee <laughs> eyvallah demiş ki tek program değil, tek tek tek
Evet, şöyle nar gibi olacak ama mutlaka büyük balıklarınızı
Mehmet Rıza Kardeşim, yirmi bir bir program yapıyorsunuz. Ee, ve ben bu programa
böyle de kızartıyor. Tabii içi sulu kalıyor ama e, yine sulu kalır, yani kurumaz.
şey yaptım. O yüzden size biraz daha
Çünkü yumurtaya batıyoruz, una batıyoruz. Bunu da paylaşmak istedim sizinle.
şey yaptım ama ben şu an bitirdim
Bu tarifi de sizinle paylaşmak istedim.
Büyük harfine yer vermişler, haberin olsun.
Videoyu videosunu şey canlı yayında paylaşmıştım arkadaşlar.
Onun için kardeşimiz.
O açıdan da Hayriye Mutfak'tan
Peki selamlar geliyor.
nefis bir tarif. Biraz tuz atacağız.
Almanya'dan özellikle Cem kardeşimiz.
Tuzu iyi ama biraz atmamız gerekiyor. Böyle nar gibi olacak.
Güzel, e, güzel program da geçmedi mi? Rica selamlar saygılar, selamlar saygılar güzel.
Yağ güzel ısıtmışım ama ikincisi daha güzel oldu.
Güzel güzel hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Almanya'da müthiş bir ilgi burada müthiş bir ilgi çağırıyor.
Birkaç salata yaptı annem. Tuzunu atalım sıcağıyla.
Çünkü bunlara e, olarak da eğitim olarak da baktığımız zaman Almanya'da hakikaten çok başarılı oluyor. Ve bundan dolayı da her zaman söylüyorum, varlığınız daim olsun. Bakın eski biletler Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ama öğleden sonra yetmediğimizi izleyen bu şekilde selama armağan edeceğim. Ya biraz bu biraz çok farklı oldu, farkındayım ama demiş olduğunuz eserler var olsun. Sonra bakıyorum giriş saatimiz savunduğu için maalesef şu an çalışmaya yer veremiyorum.
İnşallah temizlendi.
Hakkınızı helal edin. Olur, kusuruma bakmayın. Ama öğleden sonra ekrana yer vereceğim. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selam Yoldaş kardeşim, iyi yayınlar diliyorum. Maşallah, Teala yüksek alıyorsa, nereye yüksek alıyorsan Arif Kuş'tan kardeş isimli eseri rica ediyorum senden, e, yani seksen seksen beş olsun. Ve tekrar sizlere bağlansın.
Evet, bu şekilde böyle nar gibi olacak arkadaşlar. Hayriye Mutfağımdan ve kanalımdan böyle nar gibi olacak.
Programa başladım. üç dakika vardı. Sağlık sorunları sağlık neden aldım sana?
Güzel kızaracak. Tabii salatamız da yanında ama kesince daha rahat.
Ender gibi. Sevmiyorsa da sevmiyorsun da söylerim.
Yine aynı kızartma oluyor. Böyle ortadan vaktim yoktu çünkü.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Onun için çekimini böyle yapmak zorunda kaldım.
Ee, ne demiş? Selamünaleyküm. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar geldiniz.
Canlı yayında da çocuklarla paylaştım.
Hakikaten. Dostlar bu arada herhalde ben Amasya'ya gelelim falan demiştim. Çocuk sözüm neden bir türlü göremem. Diyor. Dostlar bakımdan dolayı da seni arayamadım. Hakkını helal et. Ee, komiserim bu Cuma günü tabii ki Amasya'ya yolculuk. Ee, gel beraber orada kuzu yiyeceğiz falan dedi ama tabii çok isterim.
Evet arkadaşlar, böyle bir balık kızartması.
Ee, yetiştirebilirsem oradan gelirim. Çok da istiyorum aslında gelmeyi ama buradaki işlerim yoğunluğu var biraz.
Bir tane daha devam edeceğim. Şimdilik videom bu kadar. Ve de salatam da hazırlanıyor salatada.
O yüzden şu an pek bir şey söylemiyorum ama yayın sonrası mutlaka arayacağım seni.
Hoşça kalın. Eşim için balık kızarttım ve çekim gelmedi abla dediler.
En azından bir kokoreç yemeye gideriz, olur mu? Selamünaleyküm, iyi akşamlar, iyi yayınlar kardeşim, kolay gelsin.
YouTube'da çocuklar yazmıştı.
Benim isteğim olur.
Canlı yayında gördük ve yaptık, çok beğendik.
Hadi. Eyvallah kardeşim, bu akşam çalmam, haberin olsun.
Niçin çekim yapıyorsun?
Merhaba Yoldaş, çok çok güzel bir başlangıç yaptın.
Çok büyükleri ortadan da kesiyorsunuz arkadaşlar.
Nasıl anlatsam içimde bir ateş yandı.
Yine sulu oluyor.
Hiç dert vermemiştim size.
Yumurtanızı çırpıp tuzunu atıp yumurtaya batırıp unlayıp mısır ununa normal unu birbirine karıştırın.
Hemen yazamadım. Araba kullanıyordum. Ben Almanya'dan Seher.
Hayriye Mutfağımdan.
Bir de Kıvırcık Ali'den değil mi tabii.
Hoşça kalın, hayırlı kalın.
E, siz alırım.
Salatayla birlikte serviste paylaşmak isterdim ama bu videoda böyle geldi arkadaşlar.
Çok güzel bir yayın diliyorum demiş. Çok teşekkür ederim. Almanya'ya selam olsun efendim.
Mantılarla uğraştım ve çekimlerim oldu, canlı yayınlarım oldu.
Hoş geldiniz. Ee, Yoldaş Erkan Mert basın başlamadan Ferhat Kuş'tan babam unutmayalım.
Hoşça kalın YouTube kanalımdan ve Hayriye Mutfağımdan, TikTok'tan hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Çene gel kolay gelsin.
Hayırlı akşamlar.
Basını baş.
Sağlıcakla.